Yeni bir eğitimle devam ediyoruz. Bu eğitim kapsamında yine basit kafes sistemlerde kesitler yöntemini kullanacağız. The Method of Section diye geçiyor. Bu yöntemi kullanarak kafes elemanların çekme veya basınca çalışıp çalışmadığını ve kuvvet değerlerini kolaylıkla bulabiliriz. Bundaki mantıkta yine düğüm noktaları metodu yöntemiyle aynıdır. Eğer sistem dengede ise kafes sistemde herhangi bir noktada alacağım kesit serbest cisim diyagramı, burada A A kesiti almışlar. İlgili noktadan ayır, ayırıyoruz. Bütün kuvvet ve mesnet tepkileriyle beraber bu kısımda dengede oluyor. İlgili parçada diyelim. İlgili parça her veya herhangi bir parça kesilen noktadan itibaren dengede olacaktır. Mesnet reaksiyonları hesabında kullandığımız toplam F X eşittir sıfır tüm yatay kuvvetler dengesi, tüm düşey kuvvetler dengesi ve Y. Tabii ki burada momentleri de kullanabileceğiz. Çünkü bir parça, bir bütün olarak baktığımız için bu kuvvet ilgili noktada moment oluşturabilir. Toplam moment eşittir sıfır dengesini kullanarak ilgili elemanları çözeceğiz. Örneğin burada ilgili noktayı keserken de minimum elemanın olduğu veya minimum bilinmeyenin olduğu yer tercih edilmeli. Örneğin yani şu şekilde bir kesme de yapabilirsiniz ama bir, iki, üç, dört, beş, mesnet tepkileri altı, yedi ve sekiz tane bilinmeyen var. üç denge denklemiyle çözemezsiniz. Zor olabilir. Onun için minimum üç bilinmeyenin olduğu yerde kesmek iyi olacaktır. Örnek burada yaptığımız zaman toplam F X eşittir sıfır dediğimiz zaman şu parçayı düşündüğümüz zaman baktığım zaman yatay kuvvet bir F B C ve F G var. Buradan belki bulmak zor olabilir ama toplam moment C eşittir sıfır dediğim vakit F B C ve F G C kuvvetleri gidecektir. Çünkü moment kolları yok. bin çarpı iki dört metre artı F, F G F çarpı moment kolu iki metreden ben F G F'yi rahatlıkla burada bulabilirim. F G F'yi bulursam yatay kuvvetler dengesinden F B C'yi bulurum. Düşey kuvvetler dengesinden de F G C'yi çok rahatlıkla bularak analizlerimi yapabilirim ve soruları çözebilirim arkadaşlar. Şimdi örnek bir soruyla devam edelim.
Şimdi sorumuzu inceleyerek başlayalım arkadaşlar. Önce mesnet kuvvetlerini bularak başlamak istiyorum. G, G C ve B C çubuklarını bulacağız. üç tane çubuğumuz var ve kesitler yöntemini kullanacağız. Burada baktığım zaman bir düşeyde bir yatayda kuvvetim var. Daha sonra arkadaşlar burada sadece düşeyde bir kuvvetim var, mesnet tepkim. O zaman toplam moment A eşittir sıfır. Saat yönünün tersi pozitif, saat yönünde, saat yönü ve saat yönünün tersinde oluyor arkadaşlar. D Y çarpı sekiz met-, on iki metre eksi dört yüz çarpı üç metre eksi bin iki yüz çarpı sekiz metre eşittir sıfırdan D Y mesnet kuvveti dokuz yüz Newton olarak elde ediyorum. Yukarı dokuz yüz varsa bin iki yüz var. Burada üç yüz Newton'da yukarı doğru toplam düşey kuvvetler dengesini kullanacağım. Sağa doğru dört yüz Newton varsa e, tabii ki denge denklemlerinden sola doğru dört yüz Newton elde ederim. Şimdi Method of Section'da maksimum üç tane elemanın olduğu noktadan keselim. Bu üç elemanı içerecek şekilde. Bu tabii ki bu soruda böyle verildiği için kesiyoruz. Başka sorularda başka noktalar olabilir veya sizin aradığınız başka çubuk elemanlar olabilir. O şekilde kesim yapabilirsiniz. Şimdi şöyle net bir şekilde çizelim. Şurada bir A noktam var. G noktama geldim. Şöyle yapalım. Burası F, G, E. Tak, şöyle yapalım. Şurada E noktası. Şöyle yapalım. Şimdi burada şuna geliyorum. Şu çubuk elemanları bilmeme gerek yok. Şurada tabii ki mesnet tepkilerimi de yazalım. üç yüz Newton'a dört yüz Newton. Ben sol taraftan ki parçayı almayı istedim. Sizler kendiniz yapmak isterseniz sağ taraftaki parçayı da alabilirsiniz. Şu nokta C noktası. Şimdi şuradan şu C noktasına bir F G C var. Bir de arkadaşlar buradan yine C noktasına uzanan F B C noktası var. Bu şekilde kestik ve her bir kuvveti tension'a çalışacak, çekmeye çalışacakmış gibi dışarı doğru düşündük. Uzunlukları yazarsam dört metre, şurası da dört metre arkadaşlar. Yükseklik ise üç metre. Eğer sistem dengede ise bu parça da dengededir. Toplam yatay kuvvetler eşittir sıfır, toplam düşey kuvvetler eşittir sıfır ve herhangi bir noktada alacağım moment eşittir sıfır olacak. Denge denklemlerimi de bu şekilde yazıyorum.
O zaman burada C noktasına göre moment alırsam bir sadece bilinmeyenim F G E çubuğum olacaktır ve bunu çok rahatlıkla bulurum. Toplam moment C noktası için eşittir sıfır. Zaten C noktası da mafsallı olduğu için moment sıfır olacaktır. Bundan dolayı da sıfır yazıyorum. Orada herhangi bir moment yok. Saat yönünün tersinde pozitif kabul ediyoruz. dört yüz uzantısı C'den geçiyor. G E ve G C çubukları da C'den geçtiği için sadece bir üç yüz Newton'luk kuvvetim var ve saat yönünde çeviriyor. Çarpı dört, sekiz metre uzunlukta bir moment kolu var. Baktığım zaman G E de saat yönünde çeviriyor ve üç metrelik moment kolu var. O zaman burada gördüğümüz gibi eşittir sıfır dersek F G E'nin basınçça çalıştığını, eksi kuvvet oluştuğunu görmekteyim. Bu işlemi yaptığım zaman F G E eksi sekiz yüz Newton olarak elde ediyorum. Yani compression çubuğu. Daha sonra düşey denkle, denge denklemlerini yazalım arkadaşlar. Toplam F X eşittir sıfır, sağ yön pozitif kabul edersem eksi dört yüz Newton artı F B C artı F G E çarpı, burada bir açı var arkadaşlar, alfa, sinüs alfa karşı bölü hipotenüs. Buradan açıyı bulabiliriz arkadaşlar. Şöyle burası dört metreydi. Tanjantın tersini alırsak üç bölü dörtten açımız otuz altı virgül seksen dokuz derece çıkar. O zaman kosinüs alfa diyelim. Alfa açımız burada. F G C çubuğuydu. Bir de F G E çubuğum var. O da eksi sekiz yüz Newton pozitif olarak alıyorum. Compression olduğu için eksi sekiz yüz eşittir sıfır. Burada iki tane bilinmeyen var. O zaman bilim, denk, birinci denklemi yazalım. F B C artı F G C eşittir bin iki yüz Newton. Daha sonra toplam F Y eşittir sıfırdan düşeyde yukarı yön pozitif kabul edeceğim. üç yüz Newton'um var arkadaşlar. Bu parçada artı. Baktığım zaman F G E var. Eksi F G E. Şöyle yazayım. F G E'nin C çarpı kosinüs alfa. Burada F G C çarpı sinüs alfa bileşenleri şeklinde yazıyorum. E C ne karıştırdım? Sinüs alfa. Başka bu parçada yok. Eşittir sıfır dediğim zaman F G C'yi buradan bulabilirim. F G C eşittir beş yüz Newton olarak elde ediyorum.
Pozitif çıktığı için tension'a çalışıyor. Burası o çekme elemanı. B C çubuğum ise şurada bir kosinüs alfamız var, onu unutmayalım arkadaşlar. O zaman F B C eşittir bin iki yüz eksi beş yüz çarpı kosinüs alfadan F B C eşittir. Bu da arkadaşlar sekiz yüz Newton çıkıyor ve çekmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi aradaki elemanları, diğer bütün elemanları bulmadan kesme yöntemiyle buluyoruz. Buradaki amaç, eğer sistem dengede ise sistemde alacağım herhangi bir noktada dengede olacaktır. Bu free body diyagramı çizerek bulabiliriz. Siz de bu kısmı bularak, çizerek benzer sonuçları bulacak mısınız? Kontrol etmenizi istiyorum. Örnek bir çalışma olabilir. Ve örnek bir soru, çalışma sorusu sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz kafes sistem iki tane mesnete bağlı iç kuvvet diyagramları verilmiş. Sizden B C, C F ve F E kuvvetlerinin çekme ve basınç mı olduğunu ve kuvvetleri bulunur. Burada F E'nin seksen kilonewton, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz kilonewton ve iki yüz yirmi kilonewton olarak bulunmuş. Siz de benzer sonuçları bulacak mısınız? Method of Section yöntemiyle, yani kesitler yöntemiyle çözüp soruyu çözenler ve aynı benzer cevapları bulanlar yoruma ifadelerini bırakabilirler. Örnek soru ile sizi baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Ve bu eğitimle birlikte arkadaşlar kafes sistemleri bitiriyoruz. Kafes sistemler konusunda iki farklı yöntemle nasıl analiz yapabiliriz bunu öğrendik. Hem düğüm noktaları yöntemi hem de kesitler yöntemiyle sistem dengede ise biz bu denge denklemlerini kullanarak analizlerimizi yapıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.